Hanımlar süslü bakımlı olacak. Kadınlar süslü ve bakımlı olmadığında adam işte oğlan çocuğuna gidiyor. Efendim delikanlılara sarkıntılık etmeye başlıyor. Ve bütün dünyayı homoseksüellik sardı. Kadın karşıtlığından kaynaklandı bu. Kadınları erkekleştirmeye çalışıyorlar. İşte süslenmeyeceksin, bakım yapmayacaksın, güzel olmayacaksın, saçını taramayacaksın, kaşını almayacaksın. Kadınlar da içine kapandılar.
Bağnazlıkta da e, olan çocukların daha etkileyici, daha çekici olduğu.
Tabii on dokuz misli etkiler diyor. on dokuz misli. Tabii kadın güzelliği olsa, kadına sevgi olsa, kadına saygı olsa adamın aklının ucundan bile geçmez. Kadını kafasında güzel bir varlık olarak görür. Ona göre hareket eder. Zaten iman ehli zaten yapmaz da imanı zayıf olan da yapmaz o zaman. Ama sen kadını erkekleştirsin, işte geniş omuzlu diyor, dar kalçalı olsun, saçını boyamasın, e, makyaj yapmasın, efendim gülmesin, konuşmasın, arabaya binmesin, telefon etmesin, dediklerinin tersini yapalım dersen işte kadın karşıtlığı muazzam yayılır. Dolayısıyla kadınlar süslü olacak, güzel olacak, bakımlı olacaklar, saygı görecekler, nezaketle onlara yaklaşacaksın, değerli bileceksin, onların kutsal olduğunu bileceksin. Ancak nikahla beraber olabileceğini bileceksin.